<clears throat> YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Kindergarten'ın kaçıncı bölümü? altı mı? beş mi? Kaç abi? Neyse o, o bölüm işte altıncı bölüm galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bu, bu bölümü çekmeyi çok istiyordum zaten. Bu bölüm acayip güzel kardeşim. Bu bölümü çok seviyorum. Neyse Kindergarten'a geçelim bir geçelim. Hadi bakalım play diyoruz. Bir gün ne yapacağız? Cindy yani Lily ile beraber birlik olmaya çalışacağız. Ama önce Nugget'la bir görev yapacağız. Sonra diğer bölümde belki onları yaparız. Belki de Master'ın kartlarını bir gün toplayabiliriz. Bakalım neler neler yaşayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Önce yanımıza yanımıza para alacağız. Bütün paramı aldım. Bakalım nasıl olacak. Bütün paramı aldım. Şöyle. Arabada ne almayayım? Hazırsın kanka. Hadi bakıyoruz. Hadi bakıyoruz ne lan? Hmm. <laughs> Birisi burada üç yoldan fazla bir şey para taşıyor diyor. Evet. Hey çocuk. Paranın yarısını bana ver. E tamam veriyorum. Ha, şimdi buradan kaygı. Eee güzel adamım. Sadece öğretmene beni ispiklemezsen, beni hoca söylemez, beni hocaya söylersen sonun bili gibi olur diyor. Vay vay vay. Neyse. Ee, Nugget'la arkadaş olacağız. Merhaba Nugget. Benim arkadaşım olur musun? Ee, sadece arkadaş olmak istiyorum. Kusura bakmayın, en son yemek yemiştim de. Eee, ah! Eee <laughs> Sadece e, Nugget e, ananı sikeyim, İngilizce unuttum. Nugget Nugget'a Nugget'ın ananı sik <clears throat> Nugget'ın Nugget arkadaşlık simgesini kabul eder misin diyor. Uh teşekkürler. Bunları kimseye verme, sadece bu bizim arkadaşlık simgemiz diyor. Umarım mikrofon açıktır. Şimdi iyi günler. Ee, bu konuşma burada bitmişti.
Hadi bakayım. Monte. Sende şey var mı? Sorry. <laughs> Sende şey var mı? Senden bir şeyler alacağım. Yo yo. Tabii canım. Senden gene bir şey alacağım. Sigara. Zengin oldu pezeve. Şimdi. Ee, bir tane daha bir şey alacağım. Bir dolara patlar bana. Ne patlar arkadaş. Tamam tamam. Ha ha. Tamam tamam öğrenciler. Ben niye çevirmeye çalışıyorum? Berkay Akçay mıyım ben? Öyle öyle diyor işte, anlardınız siz. Ne yapamadım, neyi siktim am. Evet, e, şimdi Cerem onunla arkadaş olacağım. Cerem onunla beraber şey yapacağız. E, bugün ne yaptığımız belli değil. Bende bu var, yo yo. Bunu seversin. E, bu sadece arkadaş olmamız için falan filan. Kuzi çabuk ol. İngilizce unuttum. Türkçe yamasını at bunun bana. Why don't go? Tamam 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 tamam. Çabuk bana bunun ee, izliyorsan videoyu Türkçe yamasını gönder Kuzi. Evet, ee, İngilizce unuttum bir yandan lan. İngilizce tabi tampon oldu kafamda. Geçeceğim ben şöyle. Unuttum bir de yatma vakti. Ba- beynimde bir şeyler kalmadı. Konuşmayı unutuyorum arada sırada. Şimdi buradan Jerom'un e, şeyini alacağız. Lazerini alacağız. Tamam hadi çıkalım. Hey dostum ee, falan filan. Teneffüs çaldı, duymadın mı? Hey ne aldın? Ne oldu, ne aldın? Tamam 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 tamam. Yarısını çeviriyorum, farkındasınız. Yarısını çeviriyorum saçma. Ne çocuk? Ne buldun orada? Jerome'e yardım ediyoruz bugün. Hey hangi çocuk? Hangi ölü cesetli çocuk buraya benim benim şey dolabıma girdi? Ölü cesetli mi? Onu saklamam neyse. Nereme sokayım? Neyse şuraya bir.
Ah. Ah, bu nasıl sürpriz? <laughs> Çabuk söyle, kim girdi oraya? E, ara beni adamım, bende bir şey yok. Hey çocuk, senin orada ne işin var? Yoksa sen mi yaptın? Küçük çocukları rahatsız etme, sadece çöpe at diyor. E, na- nasıl? Aptal kadın aptal işi mi falan filan öyle. Çabuk şu çöpe at diyor. Burada ne düet geçiyor bilmiyorum kanka da şu anlık. Aptal kadın aptal işimi yapmaya beni zorluyor. Ne, neden bu kadar hızlı oldu? Çöp kutusuna gitmek için falan filan. Ee, sadece ee, tuvalete bıraktım diyor. Yaşlı kadın falan filan. Neyse. Duydun mu? Tuvalete bırakmış. Evet. Ama nasıl gideceğimi bilmiyorum. O, onu hemen alman lazım. Tuvalete gidip onu hemen alman lazım. Çok kolay sanki ama. Ee, hadi. Çok konuştun. Tamam. Tamam tamam. Okey, dışarı çıkabilirsin. Tamam. Şöyle tuvalete gidelim. Hey, senin burada ne işin var? Çabuk yemekhaneye git yoksa müdürün odasına seni göndermek zorunda kalırım. Ama benim için ama diyor yani. Sigaram bitti. Ee, sende e, fazladan sigara var mı? Var tabii canım. Bak burada. Sigarayı gelmişiz. Ben görmezden geliyorum falan filan dedi. Çık. Ebemizi sikmesinler. Ha tamam, teşekkürler, dışarı çıkacağım. Çocuk buraya gel. Türkçe yamasını bulana kadar birazcık çevirmeden kafam gitti gençler. Bir anda nasılsa İngilizceyi komple unuttum. Sorry, her zaman çevirdim azıcık. Ama şu anlık bir şey. Hademe onu çok yakından izliyor. Demek ki onu av olarak düşünüyor falan filan. O yaşlı adam bütün çocukları rahatsız ediyor diyor.
Hademenin arkasına koy diyor. Güzelce. Burası iyi. Monty'ye doğru gideceğiz. Canavar! Hey çocuk, buraya gelsene çabuk. Çabuk buraya gel. Ee, soruşturmam bitmedi diyor. Ha, ona ne oldu? Dostum onu öldür demedim. Sadece onu halt, alt et dedim. Eee. Öğretmenim. Burada ne oldu? Hademe ne oldu? Ee, evet, e, o öldü. Bu ürünlerden bıktım artık. Ama onun parçalarını e, temizleyecek birisi yok diyor. Koca anaokulunda hiçbir şey yok değil mi? E, o kendisi istedi falan. Tamam. Bunu gösteriyor. Bu iğrenç bir nugget. Nugget bunu gösterdiğin için Nugget arkadaş kızım falan filan. Buralar falan filan, hadi bakalım. Evet, bitti. Ne kazandık ya? Aa bak. Evet çocuk. Ee, benim de takılacak kadar kutlu olduğunu anladım. Monty ve sen lazerimi aldığın için teşekkürler. Bu da ne? Ee, bu babamın ofisin anahtarı diyor. Ee, bunun kalıbını çıkartırsan e, babamın odasına girebilirsin falan filan diyor istediğin zaman. Hmm, benim babam falan filan. Benim babam müdür. Müdür müdür müdür. Evet. Bu şarkı çok güzel. Ne kazandık? Yara. Ne kazandık? Bu arada Big Bank'ımıza bir dolar mı geldi lan? Bir dakika lan, harbiden bir dolarımız kalmış. Bırak. Neyse, burada videomuzu bitirelim. Ee, ikinci bölümde artık Monty'den bunu yaptırmaya çalışacağım. Bir dolara, yani bir dolar inşallah bir dolar ister. Ee, yedinci bölümde görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yerdeki takım çantası yüzyıllardır duruyor. Ben bir türlü onu kaldırmadım. Şuradaki don bile duruyor anasını satayım. Neyse, bay bay.